Merhabalar. Çocuklarımla parkta frisbee oynarken biz. Hadi izleyelim. Yanarım. <laughs> Geri döndü.
Gel. Frisbee değil de bumerang falan <laughs> demek lazım. Hadi Ege.
Oo, harika geldi.
Tamam sen, ama sen buradan at.
Tamam, böyle olsun. Üçgen. Efe gücü.
Çok güzelmiş. <laughs> Alkış sana Efe. Çok güzel attın. İnanılmaz güzeldi yani.
Bizim kanala yolluyorum.
Aa, beni saf dışı bıraktınız.
Gel gel.
<laughs> Maşallah, dünyada gördüğüm en şaka bir yana.
En iyi frisbee oynayan ben.
Aynen. Senin en iyi frisbee oynayan halin falan herhalde.
E bana ne geldi?
Tabii ki en iyi değil, değil mi anne?
Geliyor Efecik.
Anne, atışına bak.
Aa, şahane attım, öyle deme.
Evet, güzel attı Efe, fena değildi.
Bak kafasına geliyor.
Çok güzel attın maşallah.
Ve Efe. Şahane attım.
Güzel attın da tam gitmedi.
Adam gibi at.
Çok güzel attı. Top mu atıyorsun Efe? Ne atıyorsun?
Şöyle attım ya.
Daki birini atmam lazım. Ben Efe Ege'ye atayım. Çok güzel Ege'ye gitti.
E bana
Ege güzel atıyor. Biz atamıyoruz arkadaşlar.
E kalk ayağa bir zahmet.
Evet yani onu da al. Efe'yi alkışlıyoruz bu konuda maşallah yani. Çok muhteşem atıyor. Müthiş atıyorsun Efe. Sıra tekrardan. <laughs> Efe'nin atışları hayranız arkadaşlar.
Geliyor Egecik. Şahane attım.
Evet, güzel attı. Sadece ağaca takılmasaydı daha iyi.
Yanarım.
Harika attım.
Ben de
Kesin harika atacaksın. İnanıyoruz Efe. <laughs> Hadi.
Anne bana bak.
Aynen, bence de Ege'ye bu atmasın. Ege'nin atışına yakışmıyor Efe'nin atması. Rüzgar da çıktı bak, Ege'ye şimdi şans oldu anne. Efe atıyorsan at ya. Ha, hazırlanıyor. Düt dürüt dürürürüt.
Bak anne bir de atıyor musun? Binanın tepesine geçiyor.
Sanmıyorum Efe o kadar. Hadi. Maşallah. İnanılmaz, inanılmaz.
O kadar hazırlandım, bunu attın. Helal olsun sana.
Yani o kadar hazırlanıp böyle atmak. Hadi Ege.
Sana geldi.
<laughs> Tam bana gelmiş. Demek ki şansım bendeymiş. Ben atacağım. Şöyle.
Efe'ye atacaktım.
Ben de çok güzel atıyorum. Maşallah bana. Çok güzel attın anne. Alabilirsin Efe ya. O çok değişik değil ki.
Ağaca dikkat et. Ağaca zarar verme.
Ağacın dalına geçirmiş annem. Dalın şöyle şuradan dal çıkmış.
Ben atabilirim.
Ege bir kafa yap da baba göre.
<laughs>
Ne oldu lan? Hava söndü değil mi?
Noob mu? Aynen, Ege daha güzel atıyor bence.
Hava söndü hava.
Ve geliyor geliyor geliyor. Bana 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 bana, benim şansım benim. Efe'ye atacağım. O kadar güzel attım ki gördüğünüz gibi.
Tam annem benim atacağım yere geçti.
Annem maşallah yakaladı.
Ege Sakar böyle oluyor işte.
Yok yok, sen istediğin ki bana geldi.
Bana at bana.
Tam yere.
Yaptı. O atışı benim kafasına yapsa beyin kanamasından giderdi.
Ve son atışları yapıp dondurma yemeye gidiyoruz.
Ya! Bana at Efe. Suriye Ege'nin 20 milyon abonesi için geldi.
<laughs> 20 milyon yok daha.
20 milyon inşallah.
Hadi.
Gel.
Hadi Efe at.
Anneme gitti ve anneme de gitmekle kalmadı. Gördüğünüz gibi buraya gitti.
Anne bence babam arabayı alsın gelsin. Ha? Tamam işte babam alsın gelsin. Hayır. Babam gitsin alsın gelsin. Baba sen git al gel. Baba sen git al arabaya.
Zada falan düşmesi. Düt düt dürürürüt, düt düt dürürürüt. Maşallah Efe, çok muhteşem muhteşem perfect attın. Ve son atışı babam yapıyor. Evet. Şimdi dondurma yemeye. Kime attın şu an, pardon. Şimdi dondurma yemeye.
Frisbicilerle yürüyoruz şimdi. Dondurma yiyeceğiz. Bizim dondurmalar gerçekten şahane. Dondurmalarımızı aldık. Şimdi yiyoruz. Gençler bakayım dondurmalarınıza. Güzel mi Ege? Güzel mi?
Güzel.
Dondurma yiyenleri çekiyorum. Gün oldu. Eve geldik. Kulağımı da deldirdim.